Hepinize merhaba gençler. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu 6. sınıf 2. dönem 2. yazılı sınav sorularını birlikte çözeceğiz. Artık 6. sınıfta girdiğiniz son sınav olacak. 7. sınıfa geçiş yapacağız inşallah, tamam mı? O yüzden çok dikkatli bir şekilde dinleyelim. Bazı öğretmenlerimiz bu sınav sorularının aynılarını sorabilir, sayılarını değiştirerek aynı mantığı olan sorular sorabilir. O yüzden soruyu nasıl çözmeniz gerektiğini, yani bu sorular geldiğinde nasıl işlem yapmanız gerektiğini çok iyi anlamanız gerekiyor. Hazırsanız birinci soruyla başlayalım. Şimdi bana diyor ki Kürşat ve Kaan düzenli olarak her gün kitap okumaktalarmış. Aşağıdaki tabloda Kürşat ve Kaan'ın günlere göre okudukları sayfa sayıları verilmiştir. Buna göre Kürşat ve Kaan'ın okudukları sayfa sayılarını aritmetik ortalama ve açıklıktan yararlanarak karşılaştırıp yorumlayınız diyor. Şimdi gençler ben Kürşat'a 1 diyeyim, Kaan'a da 2 diyeyim, tamam mı? KK olduğu için karışmasın diye. Şimdi Kürşat'ın aritmetik ortalamasını bulalım. Kürşat'ın aritmetik ortalamasına baktığım zaman aritmetik ortalaması nasıl bulunuyordu? Bütün verilen sayıları topluyorduk. Kaç tane veri verdiyse o kadar veriye bölüyorduk, tamam mı? Baktığım zaman topladığım zaman kaç geliyor? 175 geliyor. 7'ye böldüğüm zaman 7 tane, çünkü pazartesi, salı, çarşamba 7 tane gün var burada. Böldüğüm zaman kaç geliyor? 25 geliyor. Sonra açıklığına bakalım. Açıklık ise neydi? En büyük değerden en küçük değeri çıkarmamız gerekiyor. En büyük değerimiz kaçtı gençler? 35. Buradaki 35 sayfa okumuş en fazla. En az ise 12 sayfa okumuş. Çıkardığım zaman ne gelir? 23 gelir. Şimdi ikinci için devam edelim. Yani Kaan için devam edelim. Kaan'ın aritmetik ortalamasına baktığımız zaman yine ne yapacağız aritmetik ortalamada? Verilen bütün sayıları toplayacağız. 175 geliyor. Kaç tane sayı topladıysak o kadar sayıya böldüğümüz zaman aritmetik ortalamayı verir bize. Yine aynı şekilde 25 geldi. Sonra açıklığına bakalım. Şuradaki açıklığına baktığım zaman ne yapıyorduk? En büyük değerden en küçük değeri çıkarıyoruz. En büyük değeri 33. En küçük değerimde 19 var, evet. 19. Çıkardığım zaman ne geldi? 14 geldi. O zaman ben buradan şu yorum yapabilirim değil mi? Kaan'ın günlere göre okuduğu sayfa sayıları birbirlerine daha yakındır. Çünkü neden? Açıklığı daha küçük olduğu için. Tamam. Devam edelim. İkinci sorumuzdayız. A, D, B, E ve C, F doğruları O noktasında kesişmektelermiş. BOC açısı 105 dereceymiş. AOF açısı 5 dereceymiş. Buna göre EOD açısının ölçüsünü soruyor bana. İlk başta nereyi sorduğuna bakalım gençler. Şu kısım. EOD açısını soruyor. Yani şu kısmı soruyor, tamam mı bana? Şurayı silelim tekrar.
Şimdi bir makas yöntemini bilmemiz gerekiyor, tamam mı burada? Şimdi makas yönteminde ne yapmamız gerekiyordu gençler? Şurayı bir makas olarak düşünün bak. Şöyle ifade edeceğim. Şurayı bir makas olarak düşünün. Tamam mı? Şuradaki açı ile 5 derecelik açı ile şuradaki açı birbirlerine eşit olur. Tamam mı? 5 derece. Yine aynı şekilde kırmızıyla göstereceğim. Nereyi yapabilirim? Şurasını makas olarak düşünün. Tamam mı? Şuradaki 105 derece ile şurası birbirlerine eşit olacak. Tamam mı? Sonra geldim. Diyor ki bana CF neymiş? Doğruymuş. Doğrunun ne olması gerekiyor? Şu tamamının kaç derece olması gerekiyor gençler? 180 derece, yani doğru açı olması gerekiyor. O zaman ben şurayı bulsam yine aynı şekilde şuradaki makas yöntemini düşünün. Şurasının makas olduğunu düşünün. Ne olacak? Burası da birbirlerine eşit olacak, tamam mı? Yani 180'den 105 artı 5'i çıkartmam gerekiyor. Bu da 180 eksi 110 yapar. Yani 70 gelir. O zaman MEOD açısı 70 derecedir. Tamam. Devam edelim 3. sorumuzla. Aşağıda kare şeklindeki bir mesire alanına ait plan gösterilmiş. Kare şeklindeymiş. Bunu işaretleyelim. Rengi değiştirdim. Ait plan gösterilmiştir. Bu mesire alanında bulunan havuz üçgen şeklinde, yürüyüş yolu ve piknik bölümü dikdörtgen şeklindedir. Tamam. Yürüyüş yolunun alanı piknik bölümünün alanına eşit olduğuna göre. Şimdi yürüyüş yolunun alanı piknik bölümünün alanına eşit olduğuna göre çim ekili bölümün alanını kaç santimetre kare olduğunu bulalım demiş. Şimdi gençler burası neydi? İşaretlemiştik, kareydi. O zaman burası benim 60 ise şu kısım 20 ise buraya ne kaldı? Şuranın tamamına 40 santimetre, tamam mı? Sonra 60 ise o zaman şurasına gelecek 60 santimetre gelmeyecek mi? Sonra ben bunu ne yapmışım? 2'ye bölmüşüm. Yani 30 santimetre. Şurası 20 santimetre. Pardon, 2'ye bölmedim. Şuradaki şeyi kullanacağım. Özelliği kullanacağım. Şuradaki özellik neydi? Yürüyüş yolunun alanıyla piknik bölümünün alanı birbirlerine eşitti. Şimdi yürüyüş yolunun alanı nedir? 2 yani 20 çarpı 60'tan 1200 santimetre kare gelmeyecek mi? Sonra şu kısım gençler 20'si yukarı kaldıysa buraya 40 santimetre kalmadı mı? 40 santimetre ile neyi çarparsam 1200 santimetre kare yapar? 30 santimetreyi çarparsam. O zaman burası ne geldi? 30 santimetre geldi. Yani şurası 60'tı tamamı. 30 santimetre buraya kaldıysa buraya da 30 santimetre olacak tamamı.
O zaman burası 10 ise buraya ne kaldı? 20 santimetre kaldı. Tamam mı? Şimdi ben çim bölümünü hesaplamam için ne yapayım biliyor musunuz? Piknik bölümü gibi tamamını hesaplayayım. Sonra havuzu çıkardığım zaman ne kalacak? Çim bölümü kalacak. O zaman piknikteki gibi, yani şu kırmızıyla ifade edeceğim. 40 santimetre ile 30 santimetreyi çarpayım. Şurası 30 santimetre yani. Şuradan okla ifade ettik. Çarpalım. 40 çarpı 30 eşittir 1200 santimetre kare yaptı mı? Sonra ne yapacaktım? Şuradaki havuzu bundan çıkaracaktım, tamam mı? Havuzun alanını hesaplayalım gençler. Havuz alanı. Nedir havuzun alanı? Üçgendir. Üçgen taban alanı çarpı yükseklik bölü 2 idi. Sadeleştirdim, 4 geldi. 80 santimetre kare geldi. Sonra çim bölümü hesaplamak için, yani çim bölümünün alanını nasıl hesaplayacaktık? 1200'den 80 santimetre kareyi çıkardım. 1120 santimetre kare yaptı. Tamam. Devam ediyorum. Dördüncü sorumuz. Aşağıdaki bisikletin tekerleklerinin yarıçap uzunluğu 20 santimetredir. Bu bisikletin ön tekeri A noktasından B noktasına ulaştığında 1800 santimetre yol almıştır. Buna göre bisikletin ön tekeri kaç tam tur atmıştır? Şimdi gençler, bir teker tur attığında bak şuradan düşünün, tamam mı? Teker tur attığına göre şöyle benim çizdiğim şey nedir bunun? Çevresidir değil mi? O zaman ben çevreyi nasıl buluyordum çevreyi? 2 pi r şeklinde bulmuyor muydum? Bana 2'yi zaten vermiş. Pi'yi 3 alın demiş. R'mize ne geldi? 20 geldi. Kaç yapar? 6 120 santimetre yaptı. Tamam mı? Şimdi ben diyorum ki 120 santimetreyi tur sayısıyla çarptığım zaman bana neyi verir? Yolu verir. O zaman ben tam tersi düşünmem gerekiyor. Yani yol sayısına çevreyi bölersem eğer bana tur sayısını verir. O zaman 1800'ü 120'ye böldüğüm zaman ne gelir? 15 tur 60 olur. Anlaştık mı? Devam ediyorum. Son sorumuz büyük ihtimalle, bakayım be. Evet. Şimdi 5. sorumuzdayız. Birim küplerle oluşturulan aşağıdaki yapı dikdörtgenler prizmasına tamamlanacaktır. Bu yapı tamamlandığında oluşan dikdörtgenler prizmasının hacmiyle aynı hacme sahip iki farklı dikdörtgenler prizması çiziniz diyor. Şimdi gençler, öncelikle ben buranın hacmini hesaplayayım. Hacim nasıl hesaplanıyordu? Hacim taban alanı Çarpı yükseklik. Tamam mı? Şimdi taban alanına baktığım zaman 1, 2, 3 tane var. Burası 3. Sonra yine 1, 2, 3, 4, 5 tane de burada var. Taban alanı 3 çarpı 5 çarpı yüksekliğe bakalım gençler. Şurada bir tane var. 1, 2, 3, 4. 3 kere 5, 15. 15 çarpı 4'ten 60 birim küp geldi. Tamam mı? Şimdi yine hacmi 60 birim küp olan ne yapacağım? Dikdörtgenler prizması çizeceğim. Tamam mı? 2 tane. Şimdi herhangi şöyle bir yapalım. Herhangi bir dikdörtgen çizdiğimi varsayarsak, dikdörtgenler prizması pardon. Şöyle çizdik diyelim. Şimdi şuraya ben ne diyeyim? 1 diyeyim. Tamam mı? Sonra şu kısma 10 diyelim. Şu kısma ise 6 diyelim. Tamam mı? Bu şekilde olur. Çarptığın zaman ne gelir? 6 kere 10 60. Yüksekliği de 1 geldiği için 60 geliyor. Yani 60 birim küp geliyor. Bu birinci dikdörtgenler prizmam. Sonra ikinci dikdörtgenler prizmamı da şu şekilde çizelim. Şöyle çizsek. Bu sefer yüksekliği 2 diyelim gençler. Şimdi şöyle düşünün. 2 dersem ben buraya. Şu kalemin rengini değiştireceğim. 2 dedim buraya. Şuraya 5 dersem 2 kere 5 ne yaptı? 10 yaptı. Bana ne lazım? 60 olması lazım. O zaman şuraya da 6 demem gerekiyor. Tamam mı? Çarptığınız zaman kaç geliyor? 6 kere 2 12. 12 çarpı 5'ten 60 birim küp geliyor. Aynı şekilde iki tane farklı dikdörtgenler prizması çizmiş olduk. Bu kadar. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız gençler. Kendinize çok çok iyi bakın. Sınavınıza başarılar diliyorum. Yapabilirsiniz. O inanç bende var. Sizde de olsun, tamam mı? Hoşça kalın.